Misafirlerimizden ricamızdır. Oturma alanları yerleriniz hazır. Protokol üyelerimiz, başkan yardımcılarımız. Başkanım sizleri bırakmayalım efendim.
Yapımını, yeni yol ağının yapımını hizmet alandayız. Gücümüz var olduğu sürece.
Hataylı fidelerimizi dağıttık. Zaten dağıtımda devam.
Teşekkürler başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.
Alalım alana. Sayın Başkanımız Nihat Çiftçi Beyefendi fidelerin dağıt.
Tutun şu ben de bir tane. Bir, bir.
Başkanım.
Tutun şu ben de bir tane. Şurada bize bir arkadaşlar oluşturun alana. Hemen geldiğimiz gibi ilk etapta oluşturduğumuz seralar ve kurmuş olduğumuz fidanlığımızla bizim buradaki amacımız ata tohumlarımızı ve yine Şanlıurfa'mızın, Karaköprümüzün coğrafyasına uygun olan meyve ağaçlarını ve bizim park bahçede kullanacağımız bitki ve ağaçları yetiştirmek üzere Karaköprü Belediye'miz tarafından çok güzel bir fidanlık kuruldu. Ziraat mühendislerimiz ve uzmanlarımız tarafından şu an güzel bir şekilde işletilmekte. Biber ve domatesleri dağıtacağız. Amacımız burada kendi tohumumuzu unutturtmamak. Bu topraklarda verimi yüksek olan tohumu artırarak, fideleri artırarak tekrar eski verimliliği, eski bereketi ortaya çıkarmak. Amacımız bu. İnşallah bunu da sağlayacağız. Bir nebze de olsun kendi tarım, tarımla meşgul olan çiftçilerimize de bu şekilde bir katkıda bulunmak, onları onlarla beraber bu yönlendirmede hep beraber aynı amaca doğru gidebilmek.